Evet arkadaşlar, yapıcı fonksiyonlarla e, yazılım kursumuza başlayalım. SoloLearn'e giriyoruz. Size daha önceden de söylemiştim. Bu SoloLearn'ün ilk açılış ekranında e, burada programlar var. Kişilerin yapmış olduğu e, kendi kişisel programları, basit programlar ama inceleyerek e, ekle çıkar metoduyla öğrenebilirsiniz. E, burada all diyor. Biz e, şu an Python'a baktığımız için Python kısmını seçersek burada Python'la ilgili yapılmış foto, e, programları bulabiliriz. Mesela e, şifre kontrol için bir tane şey yazmış. Program yazmış. Burada e, run dediğimiz zaman bize mesela bir girdi istiyor, şifre istiyor. Gördüğünüz gibi programı böyle çalıştırabilirsiniz. Programın içeriğini çok okumadım ama sadece rastgele girdiğim için böyle bir şey oldu. Ee, buraya isterseniz kendiniz de ekleme çıkarma yolları, metotlarıyla bir şeyler ekleyip çıkarabilirsiniz. Tabi bunların ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şu an okumayacağım. Ee, biz ne yapacağız? Bugün e, yapıcı fonksiyonlardan ikisini göreceğiz ilk ders olarak. E, new code diyoruz. Biz de bunlar gibi bir kod yazacağız. Python diyoruz. Python kısmına geldikten sonra e, yapıcı kodlar nedir, buna çok takılmamanızı istiyorum şimdilik. E, bizim burada e, yapmaya çalıştığımız sadece ilk aşamada e, kelimelere çok fazla takılmamak. Ama ilerleyen süreçte kelimeler olmazsa e, hiçbir anlam ifade etmediğinizi, okuduğunuzu anlamadığınızı e, anlayacaksınız. Onun için kelimeleri de e, kulak aşinalığı edinmenizi tavsiye ederim. Print fonks- e, fonksiyonuyla bak başlıyorum. Print e, ekrana bir şey yazdırmak için kullanılan fonksiyondur. E, aynı zamanda bugün öğreneceğimiz ikinci fonksiyon da input fonksiyonu. Input fonksiyonu da kişilerden, e, kullanıcıdan e, herhangi bir girdi almak için kullanılan fonksiyondur. Şimdi e, ilk olarak şunu anlatmama izin verin. E, fon, e, şeyi kullanırken, yazılımı kullanırken e, başta bu işareti gördüğünüz zaman bunlar e, programın atladığı yerler olacak. Şimdi programın mantığı şu. Program e, bir compiler, yani bir derleyici diyeyim. Şu an içinde bulunduğumuz derleyicidir. Derleyici yukarıdan aşağı doğru programları okur. E, arada hata varsa o hatayı görmenizi sağlar. Birazdan da görürsünüz zaten. E, onun için yukarıdan aşağı doğru okurken bu satırları atlar. Başında e, sharp işareti gördüğümüz satırları atlar ve devam eder. E, peki bugün ilk dersimizde şunu yapalım. Ha, ikinci olarak da şunu anlatmama izin verin. E, biz e, programları yazarken e, sayısal ifadeleri başında ve sonunda hiçbir şey kullanmadan yazabiliriz. Çünkü bilgisayarın anladığı dil zaten sayısal dildir. E, ama e, string ifadeleri, yani e, kelimeyle ifade ettiğimiz ifadeleri yazarken başına ve sonuna tırnak açmak zorundayız. Bunu unutmayalım. Ee, diğer programlama dillerinde tek tırnak char, yani karakterler için kullanılır. A, B, C gibi karakterler için. Çift tırnak da cümleler, kelimeler için kullanılan ifadelerdir. Ama burada e, çok fark etmiyor Python programında. Yalnız şu var ki bir yerde e, çift tırnak kullanıp bir yerde tek tırnak kullanamıyorsunuz program yazarken Python'da. Şimdi başlayalım. İlk olarak e, bütün programlama dillerinin başladığı şekilde başlayacağım. Ekrana bir e, selam dünya, hello world yazdıracağız. E, bunun için print yazıyoruz. Parantez aç kapa yapıyoruz ve tırnak içerisinde yazmak istediğimiz şeyi giriyoruz. Çalıştır dediğimizde gördüğünüz gibi çıktımız burada yer alıyor. Hello world yazıyor. Bunu aşağı doğru kaydırarak tekrar devam edebilirsiniz. Peki, bunun yaptıklarımızın hepsini sizin de tekrar etmenizi istiyorum. Ancak böylece kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi de şöyle yapalım. Aldığımız kullanıcıdan aldığımız bir ifadeyi, bunu yorum satırı haline getireyim. Kullanıcıdan aldığımız bir ifadeyi tekrar ekrana yazdıralım. Bunun için e, yeni bir kavram daha öğreniyoruz şu an. Bir değişken tanımlayacağız. Değişkenler e, adı üstünde değişken, yani hani bizim üzerine değer atayarak daha sonra kullandığımız ifadelere diyoruz. X diyelim. Basit bir değişken ya da şöyle diyelim. Her zaman e, olduğu şekilde alın. Yani daha sonra kullanacağınız şekilde alın. Hatırlaması kolay olsun. Çünkü uzun e, kodlamalar yazacağız. Bunun için ifadelere dikkat etmemiz, değişkenlerin adlarına dikkat etmemiz lazım. Alınan şekline bir değişken tanımladım. Daha sonra da e, kullanıcıdan bir girdi isteyeceğiz.
Yine tırnak içerisinde isminizi giriniz şeklinde ismini istedim kullanıcıdan. Daha sonra da alınan e, isim girildikten sonra şurada alınan kısmını atacak. Peki bu alınan kısmı biz nasıl yazdıracağız? Demin yazdığımız şekilde print'e giriyoruz. Bu sefer tırnak açmadan direkt alınanı yazıyoruz. Çünkü bu bir değişken ve değişkene daha önce tırnaklı bir ifade atadık zaten. Alınanı yazdırıyoruz. Run dediğimizde bizden ilk önce ismimizi isteyecek. Ali diyelim mesela. Submit diyoruz. Ve ismin Ali olduğunu yazdırıyor. Burada isminizi giriniz ve Ali yan yana çıktı. Ama aslında bilgisayarda yaparken bu yan yana çıkmayacak. İsminizi girinizden sonra boşluk bırakacak. Sizin isim girmenizi isteyecek. Daha sonra e, tek satır olarak Ali çıkabilir. Tabi bunlar siz de düzenleyebilirsiniz. Yani hani e, ilerleyen kısımlarda göreceğiz. Alt satıra geçip ondan sonra devam edebilirsiniz. Şimdilik yapıcı fonksiyonlardan ikisini gördük. Ve basit bir program uygulaması yaptık. Program yaptık daha doğrusu. Siz de e, bunu kendiniz tekrarlayın ve e, bir sonraki derse öyle geçin. Tavsiyem budur. E, şimdilik görüşmek üzere.